Ve muhteşem mücadele ilk maçında galip gelen BALselona takımı oldu. Adeta Barcelona'yı aratmadılar BALselona takımı. Yanımızda Ataberk var. Ataberk, tek golün var ama çok istekliydin bugün. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
İlk maçımızda 9 gol attık. İyi bir takım olduğunu düşünüyorum karşı takımda ama karşımızda duramadılar. Tek golüm var ama 3 tane de asistim var.
Saydın mı Ataberk?
Oynamadık. Evet.
Vallahi bravo. Bu heyecanlı maçta vallahi bravo.
Saydım. Sert oynadılar. Hakem olay çıkmasına izin vermedi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşıma bırakıyorum sözü.
Çok teşekkürler. Cem geliyor Cem. Muhteşem bir golüm var. Çok klas bir gol. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Güzel bir maçtı. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum öncelikle. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Bugün maçta hem stoper oynadım hem de bir ara arkadaşımı kaleden çıkarıp kalede üstün yeteneklerimi sergiledim. Tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Öncelikle Fatih galiba kaç gol attı ben sayamadım. Siz sayabildiniz mi?
4 gol attı.
4 gol attı. Çok tebrik ediyorum arkadaşımı. Daha güzel galibiyetler bekliyorum. Sözümü arkadaşıma bırakıyorum.
Çok teşekkürler. Ve Özer var. Özer. Kaçan goller ne olacak Özer?
Kaçan goller her futbolcunun başına gelebilir. Büyük futbolcuların kaçırdığı goller.
Burak Yılmaz da kaçırıyor.
Burak Yılmaz da kaçırıyor ama bir ben değil.
Bravo Özer. Maç hakkında neler düşünüyorsun?
Maç hakkında güzel bir galibiyetti. Galibiyetlerimize devam etmek istiyoruz. Önümüzdeki maçlarda daha güçlü rakipler bekliyoruz karşımızda.
Çok teşekkürler Özer. Başarılar diyoruz. Golünü armağan etmek istediğin biri var mı?
Golümü anneme armağan ediyorum.
Burak Yılmaz gibi anneme armağan ediyorum dedin. Teşekkürler. İyi akşamlar Özer.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.